Trt Türk ekranlarından merhabalar sayın seyirciler. Manşetten programıyla karşınızdayız. Günün gündemini değerlendireceğiz. Recep Tayyip Erdoğan seçim kampanyasına Samsun'dan başladı. İsrail Filistin'i bombalamaya devam ediyor. İsrailliler tarafından 16 yaşındaki Muhammed, hatırlarsınız, yakılarak öldürülmüştü ve buna tepkiler sürüyor. Bunun acısı dinmiyor. Tüm bunların yanında paralel yapıyı konuşacağız, çözüm sürecine değineceğiz efendim. Ancak öncelikle içerik bandını izleyelim.
Türkiye ve dünya gündeminin öne çıkan başlıklarını canlı yayında tartışan Manşetten bu akşam AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nureddin Nebati'yi konuk ediyor. Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Erdoğan seçim kampanyası kapsamında Erzurum'u ziyaret etti. 7 yıl önceki 367 garabetini hatırlatan Erdoğan, halkın 10 Ağustos'ta ilk defa Cumhurbaşkanı'nı seçmesinin önemine vurgu yaptı. Erzurumlulara seslenen Erdoğan, istirahata çekilmediğini, tam tersine millete hizmet için bir üst makama ilerlediğini ifade etti. 5 muhalefet partisinin çatı adayı olarak Cumhurbaşkanlığına aday olan Ekmeleddin İhsanoğlu, Balyoz ve Ergenekon davalarını Türkiye'de adaletin perişan halinin turnusol kağıtlarıdır şeklinde yorumladı. Davaları hukukun iflası olarak niteledi. Cumhurbaşkanı Gül Köşk sonrası yol haritasını anlattı. Bundan sonraki görevleri için millet ne derse onu yapacağını söyledi, millete hizmete devam edeceğim dedi. İçişleri Komisyonu'nda görüşülmeye başlayan çözüm süreci yasa tasarısının Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girmeden yasalaşmasının hemen ardından eve, hayata, siyasete dönüş için düğmeye basılacak. Hayata geçirilecek yol haritasına göre Kandil ve 8 kamp eş zamanlı olarak boşaltılacak. Silahlı eylemlere katılmayan, suça karışmamış örgüt üyelerine eve dönüş kapısı açılacak. İsrail terörü sürüyor. İsrail'in Gazze'deki farklı noktalara düzenlediği hava saldırılarında 9 Filistinli hayatını kaybetti, 7'si çocuk, 12 kişi yaralandı. Gündeme dair son gelişmeler Betül Soysal Bozdoğan'la manşettendi.
Sayın seyirciler, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Doktor Nureddin Nebati stüdyomuza hoş geldiniz Sayın Nebati.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Türkiye önemli bir süreci yaşıyor. 12. Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz ve anketlere baktığımız zaman Recep Tayyip Erdoğan güçlü bir aday ve seçim kampanyasına baktığımız zaman Samsun'dan başladığını görüyoruz. Daha sonra Erzurum'a gitti. Sayın Başbakan orada miting yaptı. Samsun ve Erzurum bize farklı şeyleri de çağrıştırıyor. Atatürk'ün Samsun çıkışını, Erzurum Kongresi'ni hatırlatıyor. Yeni Türkiye'nin inşasında bu şehirlerin özel bir anlamı var mı acaba?
Tabii şimdi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktığı zaman Türkiye'nin kurtuluşuna, İstiklal Savaşı'nın bir başlangıcı olarak yola çıkmıştı. Fakat burada çok önemli bir nüans var. Oraya da başlarken yanında halk vardı, millet vardı ve millet içerisinde de Türk'ü, Arabı, Kürdü, Laz'ı diye bir ayrım yoktu. Bir devlet birileri tarafından parçalanıyordu, yok edilmeye çalışılıyordu ve adeta herkes kendisine bir pay almaya çalışıyordu. O pay almaya karşı harekete geçtiği yer Samsun. Dolayısıyla bizim Cumhuriyet tarihimizin çok önemli temel noktalarından, temel yol haritalarından bir tanesi.
Evet.
Ve orada millet kurtuluşunu gerçekleştirebilecek olan lideriyle beraber hareket ediyor. Bugün de Sayın Başbakanımız Samsun'dan başladığı seferle adeta yeni bir istiklal mücadelesinin yol haritasını çizmiş oldu. Neden? Çünkü 90 yıllık süremiz içerisinde Türkiye'de ilk defa millet kendi cumhurbaşkanını kendi özgür iradesiyle seçecek. Ve bu seçimi yaparken de hiç kimse tarafından yönlendirilmek istemiyor, yönlendirilmeye tabi tutulmak istemiyor. Temsilciler vasıtasıyla değil de biraz kendisine oy kullanmasıyla bunu gerçekleştirme imkanına kavuşmuş olacak.
Evet.
Bu bir benzetme ile beraber Türkiye'de inşallah yepyeni 21. yüzyılda yepyeni bir güçlü devletin inşa sürecinin temel noktalarından birisi olacak. Ardından da Erzurum'da malum yaptı.
Evet.
Samsun'da da Erzurum'da da on binlerce insan sıcak havaya, Samsun'da yağmura rağmen ve Ramazan ayının rahmeti ve bereketiyle beraber oruçlu olmasına rağmen çok ciddi bir şekilde katılım göstererek o mitinglerde bulundu. Tabii bu mitinglerde sadece kendi varlıklarıyla orada olmadılar. Duygularıyla, dualarıyla, heyecanlarıyla da orada oldular. Hem Sayın Başbakanımıza çok ciddi bir şekilde enerji verdiler, kendisini motive ettiler. Hem de kendisinden gelen Türkiye aşkı, Türkiye sevdası, Türkiye ile hemhal olmak, milletle birlikte olmanın o güzel birlikteliğini, heyecanını da almış oldular. O dalga, Samsun'dan başlayan o dalga Erzurum, ardından da bütün Türkiye'ye de yayılacak bir şekilde inşallah.
Evet, Sayın Erdoğan mitingdeki konuşmasında Ekmeleddin İhsanoğlu'na ithafen biz manşer değiliz, toplumun hizmetkarıyız dedi. Ve kampanyalara baktığımız zaman, seçim kampanyalarına, iletişim stratejilerine baktığımız zaman çok farklı tutum ve tarzları var. Sayın İhsanoğlu ile Sayın Erdoğan arasında fark görüyoruz. Miting yapmayacak mesela İhsanoğlu. Tayyip Erdoğan 30 ilde 45 miting yapacak. Ve şunu da aktaralım, Sayın İhsanoğlu da Taksim'i ziyaret etmişti hafta sonunda. Ne diyorsunuz bu tutum ve tarzlar bakımından sistemi ve siyasete bakış açısı noktasında ne gibi farklılıklar görüyorsunuz iki aday arasında?
Şimdi Sayın Başbakanımız 1994 öncesinde özellikle tanıtımda sizler de hatırlayacaksınız bir sinevizyon vardı. Onun hayatını ama özellikle siyasi hayatını ortaya koyan bir sinevizyon. 1994 öncesinde daha gençlik kollarının içerisinde Türkiye sevdasıyla, Türkiye'ye neler katabilirim kaygısıyla yola çıkan birisi. 1994 öncesinde il başkanlığı yapmış. 1994 yılında da milletin teveccühüyle belediye başkanı seçilmiş. Belediye başkanlığında da İstanbul'un birçok sorunu çok kısa bir süre içerisinde olmayan imkanlara rağmen çözmüş birisi. Sonra malum hapis cezasıyla cezalandırılmış. 4 ay 10 gün gibi bir süre hapiste yatmış. Fakat milletin gönlünden silinmemiş birisi. Niye? Çünkü varı yoğu millet. Ve bunu çok ciddi bir şekilde bir sevdayla, yaklaşımıyla ortaya koyuyor. Milletin gönlünde yer ediniyor. Bu gönlünü taçlandıran da aynı zamanda kendisinin verdiği hizmetler. Yani sadece samimiyeti, bakışı, insanlarla beraber olması, fakirle fakir, Kürt'le Kürt, Arap'la Arap, zenginle zengin, herkesle adeta bir çocukla çocuk, büyükle büyük olabilecek bir yapıyı rahat bir şekilde ortaya koyan birisi. Bir tarafta insanların gönlünde yer ederken öbür taraftan da dünyaya ilişkin taleplerini de çok rahat bir şekilde yerine getiren, yerine getirirken de her türlü imkanı millete sunan bir profil çizdi.
Evet.
Ve ardından da partinin kurulması ve başbakanlıktan sonra da 12 yıl gibi kısa bir süre içerisinde Türkiye'de bir başbakanın halkla beraber nasıl olması gerektiğini en iyi şekilde ortaya koyanlardan bir tanesi. Çünkü bizim dönemimizde yaşayan gençler olsun, daha yaşlılar olsun 1950-60 arasını pek hatırlamazlar. O dönemde de Sayın rahmetli Menderes 10 yıl boyunca Türkiye'ye hizmetlerde bulunmuş, Türkiye ile beraber hareket etmiş birisi ama ondan sonra hep kaos ortamı, kavga ortamı, Türkiye'nin ilk defa 12 yıl gibi bir süre içerisinde tek kişi tarafından yönetildiği, hizmetin üretildiği, milletle beraber olan ve Türkiye'yi de aynı zamanda sadece içte değil dışarıda da dünyanın sayılı ülkeleri haline getiren bir profil çizdi. Ve bu profilin başında da Sayın Başbakanımız var. Dolayısıyla her attığı adımda milletle beraber hareket etti, milletle beraber oldu, milletle beraber hemal oldu. Oysa bugün baktığınız zaman çatı adayın göstermiş olduğu çatı adayı olarak ortaya konmuş olan CHP ve MHP başta olmak üzere diğer partilerin de isimlerini bilemediğimiz partilerin de desteğiyle ortaya çıkmış olan aday halen 1900'lü yılların hareketiyle vesayetçi, milleti tanımayan, milleti hor gören, millete üstten bakan, üstenci bir yapıyla bir hareket ediyor. Ve kampanyaları da, seçim kampanyaları da sanki millet yokmuş gibi bir şekilde organize ediliyor.
Bu eski alışkanlıklar.
Peki bu seçim sandığına nasıl bir karşılık bulacak sizce?
Şimdi eski alışkanlıklarla hareket ettikleri için zaten MHP ve CHP halen 2002'de girdikleri seçimlerde aldıkları oy oranlarıyla bir üç aşağı beş yukarı hareket ediyorlar ve milletin düşündüğüne, milletin taleplerine ilişkin bir hareket etmiyorlar. Kendilerine bahşedilmiş konulara ilişkin olarak hareket ediyorlar. Baktığınız zaman 2002'de %34'te ve 2011 seçimlerde %50'ye kadar desteğini vermiş olan bu milletin tek sebebi milletle beraber hareket eden bir başbakanı gördükleri içindi. Oysa MHP ve CHP işte son örneği hakikaten kötü bir örnek. Bütün Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde öncesinde belirlendiği gibi birilerinin masa başında hareket ettiği, birilerinin kendisini kulaklarına üfürdüğü bir ismi oturur, kararlaştırıp meclise ona almak üzere gönderilen bir seçim kampanyası yürütürlerdi ve bu bir hafta sürerdi, bir ay sürerdi. O bir hafta içerisinde sadece gazete manşetlerinde, televizyonlarda tartışıldı kim olacak, kim olmayacak diye.
Evet.
Fakat kim olacak, kim olmayacak kararını veren de sadece 3-5 kişinin olduğu, çoğunun da kamuoyundan ortaya çıkmadığı, gizlendiği insanlar tarafından belirlenen bir süreçte yaşardık. Şimdi yine aynı şeyi yaptılar.
Yine aynı şey yaşandı diyorsunuz.
Kısa bir süre içerisinde birileri oturdu, birilerinin kulağına isimler üflendi. O üflenen isimlerle beraber yeni bir isim ortaya kondu ve o isim etrafında da karar kılındı. Şimdi acı olan şu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcıları Cumhurbaşkanlığı adayının kim olduğunu bilmiyor. Onu basın toplantısında, canlı yayında öğreniyorlar.
Sayın İhsanoğlu aslında siyasetçi olmadığı için tüm toplumu tanımaya çalışıyor. Güncel meseleler üzerinden ne düşünür diye şu güncel gelişmeyle aslında bu konuyu konuşmaya devam edebiliriz. Anayasa Mahkemesi başörtü kararında gerekçesini açıkladı ve başörtüsü dini özgürlüktür dedi. Ve bu olay üzerinden Ekmeleddin İhsanoğlu'nun başörtüsü yorumu çok tartışıldı. Başörtüsü gelenektir dedi. Ve dolayısıyla aslında bu başörtüsü mücadelesini 40-50 sene belki de geriye götürecek bir laf olarak yorumlandı bu dindarlar tarafından ve dindarların tepkisini çekti. Bununla birlikte bakıyoruz, Aleviler de desteklemeyeceklerini söylüyorlar çatı adayı. Peki yani tüm bu olayları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir taraftan başörtüsüne hak diyor Ekmeleddin İhsanoğlu, diğer taraftan gelenektir diyor. Bunları nasıl yorumluyorsunuz siz parti olarak?
Şimdi bu tamamen dediğim gibi eski hastalıkların depreştiği bir yapı.
Alevileri temsil ettiğine inanılan Cumhuriyet Halk Partisi 90 yıllık kavga ettiği, uzak gördüğü, görmek istemediği bir yapının bir temsilcisi olarak birisini lanse etti. İşte dedi ki muhafazakar, iyi bir dil bilen, sevilen, sayılan, herkesin sevip sayabileceği, kabul edebileceği, dünyanın tanıdığı birisini getirdi. Biz dünyanın tanıdığı adam istemiyoruz. Bu milletin tanıdığı, bu milletin çok iyi bir şekilde bildiği, bu milletin bir bakış, birbirlerine baktıkları zaman birbirlerini anlayabilecekleri bir adayın olmasını isterdik kendileri açısından. Ama baktığınız zaman gene aynı hastalıklarla depreşecek bir şekilde Türkiye'de sanki muhafazakar bir kesim yaşamıyor, sanki dindar bir kesim yaşamıyor, sanki milyonlarca kadın başörtüsü takmıyor, sanki birkaç yıl öncesine kadar kadınlar, kızlar okullardan kovulmuyorlarmış gibi başörtüsünü, Allah'ın farz kıldığı bir başörtüsünü gelenek olarak göre bir ifadede bulunuyor. Bu tamamen Cumhuriyet Halk Partisi ideolojisine yatkın olan insanların gönlünü hoş tutmaya yönelik bir ifadedir. Fakat onları gönüllerini hoş tutmaya çalışırken öbür taraftan da Aleviler çok ciddi bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi liderine çekincelerini ortaya koyuyorlar ve bu adayı kabul etmeyeceklerini ifade edebiliyor. Dolayısıyla hangi taraftan çekerler çeksinler, samimi olmayan bir dil her zaman kendisini belli eder. Samimi olmadıkları çok aşikar, çünkü hangi kesime neyi söyleyeceklerini gittikleri ortama göre belirliyorlar ve ona göre söylüyorlar. İşte Gezi Parkı'na gittiler malum, orada ziyaretlerde bulundular. Gezi Parkı Türkiye'de büyük bir çoğunluk tarafından Cumhuriyet hükümetine karşı girişmiş bir kalkışma hareketi olduğunu herkesin malumu olan bir şey. Vandalizmin en yüksek noktaya vardığı, yıkıp dökmenin en yüksek noktalara ulaştırıldığı, arabaların yakıldığı, insanların darp edildiği, polislere molotof kokteyllerin atıldığı, birçok binanın işgal edilmeye çalışıldığı bir yerin başlangıç noktası olarak siz seçim kampanyası olarak görürseniz sizin temsil edeceğiniz kitle çok az olan, vandalizmi hedef olarak gören, bir yaşam tarzı olarak gören insanların temsilcisi olmak konumundasınız. İşte şey çok net. Bir tarafta Türkiye'nin kurtuluşunun bir dönüm noktası olarak Samsun'da başlatılan bir kampanya, öbür tarafta Gezi olaylarında Türkiye yapmaya, yıkmaya, Türkiye'deki mevcut düzeni yıkmaya yönelik olan bir çalışmanın ilk noktası olan Gezi olaylarıyla başlamak.
Evet.
Bir tarafta başörtüsüne gelenek olarak bakmak, öbür tarafta başörtülü de olan da olmayan da, Aleviler de, Kürtler de, her türlü etnik yapıya sahip olan insanlarla bizim kardeşimizdir. 77 milyon insan bu ülkede birinci sınıf vatandaştır diyen bir anlayış.
Şimdi Sayın İhsanoğlu'nun dış politika üzerinden vizyonu nedir, bakış açısı nedir bunu da anlamaya çalışıyoruz ve bir televizyon programına katılmıştı.
Sayın İhsanoğlu, Taha Akyol'un konuydu. Çeşitli yorumlar yaptı, özellikle Filistin üzerinden. Filistin meselesinde Türkiye tarafsız olmalıdır dedi. Ve bunun üzerine Başbakan Erdoğan da biz tarafsız olamayız dedi. Bunu Star sürmanşetine taşımış. Özellikle bugünlerde Filistin'de çok kaynıyor. Özellikle 16 yaşındaki Muhammed'in ölümü gerçekten çok içler acısıydı. Yeni bir intifada gelecek mi Filistin'den diye herkes bekliyor. Diğer taraftan İsrail operasyonları genişletecek mi diye konuşuyor. Bölge çok hareketli. Tam da bu zamana denk gelen bir tartışma. Bakış açınız çok farklı. Ne diyorsunuz?
Şimdi dediğim gibi hala 20. yüzyıl Türkiye'sinin vesayetçi yapısına, kafa yapısına uygun bir şekilde hareket ediyorlar.
Yani dış politikada da ayrışıyorsunuz, öyle mi?
Dış politikada da aynı, tamamen ayrışıyoruz. Bizim ayrışma noktalarımız çok net. Çünkü Filistin'e tarafsız olmak demek, Suriye'yi görmemek demek, Mısır'da olan bitenlerden beni ne ilgilendiriyor diye bakmak, Irak'ta olanlara göz kapatmak, bizim coğrafyamız içerisinde 16 yaşındaki çocukların benzin içirilerek, öldürülerek, yakılarak öldürülmesini görmezlikten gelmek, dengeler adına susmak, dengeler adına aman sakın konuşma, sus bu senin işin değildir demek, dengeler adına aman birileri yukarılardan bize ters bakabilir demek bizim anlayışımıza uygun bir bakış açısı değil. Bizim anlayışımız çok nettir. Hak'tan, doğrudan yana olmaktır, güçlüden yana olmak değil. Hele hele bu ülke, bu dünyada mazlumlar varsa, masumlar varsa, mağdurlar varsa, Filistin'de ağlayan çocuklar varsa, Şam'da ağlayan çocuklar varsa, Halep'te annesini babasını kaybetmiş, nerede olduğunu bilmeyen gözü yaşı içerisinde çocuklar varsa, evladını yitirmiş, ciğeri yanan anneler varsa, babalar varsa, nerede öldüğü belli olmayan insanlar varsa, nereye götürüldüğü belli olmayan, işkencelerden geçirilen insanlar varsa ve bu insanların da tek emeli kendi istekleri doğrultusunda yaşamak varsa, bunlara karşı kayıtsız kalmak sadece bizim dindar ve muhafazakar yapımızın gereği değil, insanlığımızın da gereğidir. Bir insan olarak yapılması gereken şey etrafımızda olan yanıp bitenlere kayıtsız kalmak değil.
Anlıyorum.
Onlarla beraber ağlayıp ağlamak, onlara çare olmak, derman olmaktır.
Evet, akademisyen Nureddin Nebati olarak bir kitap yayınladınız. Bunu da konuşalım biraz sizinle. Milli Görüşten Muhafazakar Demokrasi isimli bir kitap. İzleyicilerimize tanıtalım. Türkiye'nin sosyolojisine değindiniz. Önemli bir olgu, milli görüş olgusu Türkiye için, Türkiye siyasi tarihi için. Necmettin Erbakan önemli bir siyasi kimlikli bir figürdü.
Kesinlikle.
Kentli, dindar bir kimlik olarak, eşi de başörtülü, eşi başörtülü olan ilk siyasi liderdi. Yeni bir kimlikle buluştu, Türkiye tanıştı. Ve bununla birlikte aslında çok farklı bir vizyon da ortaya koydu merhum Başbakan Necmettin Erdoğan. Adil düzen dedi, farklı bir ekonomi politikası ortaya koydu, farklı bir dış politika ortaya koydu. İslam Birliği dedi, D8 dedi. Ve farklılık kapatılan dört partiyi de getirdi aslında. Milli Nizam, Milli Selamet, Refah Partisi ve Fazilet Partileri. Şunu sormak istiyorum. Bu milli görüş tecrübesi ve deneyimi içerisinden çıktı diyebilir miyiz AK Parti? Ya da AK Parti'nin oluşumunda bu deneyim ve tecrübenin etkisi nedir?
Mutlaka tabii farklı gelmesi bize bir takım paradigmaların önceden beynimize algı olarak işlenmesinden kaynaklanıyor. Halbuki rahmetli Erbakan'ın söylediği şeyler birileri için farklıydı. Ama bizim geleneklerimiz, medeniyetimiz, değerlerimiz açısından aslında kaybettiğimiz, ulaşmaya çalıştığımız, bir vuslat olarak baktığımız tamamen içimizde olan, hayallerimizdeki olan, günlük yaşantımızda, evimizde yaşadığımız değerlerin ifadesinden başka bir şey değildi. O paradigma aslında dünyada kayboltirilmeye çalışılan değerlerimize ilişkin bir paradigmanın yeni baştan ifadesiydi. Rahmetli Erbakan bunu milli görüş çerçevesi içerisinde bir milli görüş hareketi doğrultusunda Türkiye'ye farklı anlaşılabilecek fakat bizim yabancısı olmadığımız bir dille ortaya çıktı. Milli görüşün ceberrut diye rahat bir şekilde ifade edebileceğim partilerin kapatılması neticesinde MNP, MSP, Refah Partisi, Fazilet Partisi'nin kapatılması neticesinde ortaya çıkan yapı AK Parti'dir. Bir de Saadet Partisi'dir. AK Parti ortaya çıkarken bu Türkiye içerisinde ifade edilen paradigmanın daha güncel bir şekilde 21. yüzyıla ilişkin söylemlerini herkesin anlayabileceği, halkın da anlayabileceği, entelektüellerin de anlayabileceği bir dile çevirerek kendi özlem duyduğumuz, arayış içerisinde olduğumuz bir yaşam tarzının Türkiye'de yeni baştan dile getirilmeye gayret edildiği ve bu yaşam tarzının da aslında uzaklaşılması gereken değil, bizatihi bizlerin de yaşaması gereken bir yaşam tarzı olduğunu, bu yaşam tarzımızın da bizim medeniyetimize ilişkin, değerlerimize ilişkin bir yaşam tarzı olduğunu ortaya koyması açısından bir karşılık buldu ve bu karşılığı da Milletten aldığı destekle de sürdürüyor ve sürdürmeye de devam edecek. Dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi milli görüş içerisinde neşet etmiş ve neşet eden yapısını da güncelleyerek muhafazakar demokrat bir söylemi içerisinde ortaya koyan ve paradigmasını biraz daha genişleten, biraz daha anlaşılır hale getiren bir hareket haline dönüştü. Tabi burada İslam ve demokrasi uzlaşamaz, bunlar aslında farklı birer yollardır şeklindeki bir ifade tarzının Türkiye'de ve dünyada oluşturulmaya çalışılan ifade tarzının ve yaşam biçiminin aslında olmadığını, Müslümanların da İslam dünyasının da demokrasiyi çok rahat bir şekilde içselleştirebileceği, demokrasinin bir yönetim tarzı olarak kendisine ilişkin değerlerin de her insan açısından içsel bir değer hale dönüştürülebileceği, benimsenebileceği ve bunun da pekiştirilerek aslında Türkiye'de başta olmak üzere bulunduğumuz coğrafyada da demokrasinin çok iyi bir şekilde her millet ve halk tarafından uygulanabileceğini ortaya koyması açısından bir farklı bir yapı ortaya koydu ve bunu da başardı.
Evet.
Bugüne kadar da getirdi.
Hı hı.
Bundan dolayıdır da Mısır'da başta olmak üzere Kuzey Afrika ülkelerinde ve Orta Doğu'da AK Parti öykünen, taklit edilmeye çalışılan ve onun çizdiği yol haritasını birebir kendisine yol haritası edinen birçok parti türedi. Ancak Arap Baharı mesela milletlerin kendilerini ifade edebileceği, kendi yapılarına ilişkin partilerin kurulabileceği ve bu partiler vasıtasıyla da meşru yollarla iktidara gelinebileceğini göstermesi açısından bir hareketti.
Hı hı. Evet.
Ancak malum Mısır'da başta olmak üzere birçok yerde bu hareketler darbelerle engellendi. Türkiye'de de baktığımız zaman Refah Partisi olsun, öncesinde Milli Nizam Partisi ve Milli Selamet Partisi olsun, hep meşru zeminler içerisinde demokratik yönelimleri harekete geçirerek iktidara gelmeyi hedeflemiş, hiçbir zaman şiddeti de önüne koymamış, şiddete yön vermemiş, siyasetle çözüm olacağını gösteren partilerde ama maalesef onlar güçlendikçe, palazlandıkça Anayasa Mahkemesi yoluyla ya da darbelerle önleri kapatıldı.
Hı hı. Milli Selamet. Her zaman siyaset çözüm üretir demiş ve başarıya ulaşmış.
Adalet ve Kalkınma Partisi, AK Partisi önünde de biliyorsunuz çok ciddi bir şekilde 27 Nisan muhtıraları, darbe girişimleri, 367 garabeti gibi çok enteresan yollar uygulanmaya kondu.
Peki. Evet, darbe girişimleri yaşandı.
Fakat bunlar da malum Sayın Başbakanımızın dirayetli duruşu, hükümetimizin güçlü duruşuyla hepsi bertaraf edildi.
Tabii çok derin bir konu. Bu kadarıyla yetinelim. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Aslında milli görüş kavramı üzerinden çok sayıda kitap yok ve özellikle bu gelenekten gelen birisi olarak yazmış olduğunuz bir kitap olduğu için de çok değerli bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Ben üçüncü bölümle ilgili özellikle ifade etmek isterim. Türkiye'de ilk defa AK Parti teşkilatları üzerinde teşkilat mensuplarının değerler araştırması yapıldı. Ve kontrol grubu olarak da Saadet Partisi kullanıldı. Dolayısıyla AK Parti teşkilatlarının mensuplarının neler düşündüğü, demokrasiye nasıl baktığı ve güncele ilişkin bakış açısını görmek açısından önemli sonuçlar çıktı.
Evet. Bu notu da aktardıktan sonra programı kapalım. Tekrar çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Doktor Nureddin Nebati bizlerle oldu efendim. Yarın aynı saate yeniden buluşmak üzere. Hoşçakalın.